Ah, buradayız.
<laughs> Kimi tekrar, kimi ilk kez göreceğimizi bilemeyiz.
Çabuk, çabuk.
Ve nihayet...
Devamlı zurna gelip duruyor.
Unutulmayacak bir kış yoldaydı.
İki, bir...
Yeni milenyumun ilk kış mevsiminde her birimiz büyük riskler almaya hazırdık.
Hepsinden bıktım.
Gummiyon!
Ne yaptınız da konuşuyorsunuz?
Ummiyon.
Bana hissemi ver lütfen.
Sen hayatında hiç yüz won kazandın mı be?
Niye böyle sorumsuzca bir şey yaptın ha?
Bilmiyorsan eğer çocuklarına sor bari ya.
Herkes çıksın.
Evlenmeyiz.
Gummiyon.
Hoşuna gitmezse vazgeç.
Ben burada beklerim seni, tamam mı?
Alkışlarınızla damat geliyor.
Zaman her şeyi sulu boya tablosuna çevirir.
Annen böyle müstesna biri.
Benim canım kızıma çok uzun zaman iyi davranmanı istiyorum.
Hayat.
Niye gelmiyorsun?
Özür dilerim baba.
Böyle anların keyfini sürmemize izin vermez.
Dert olur diyorsun. Sen kendini hep dert olarak gördün.
Tatlım, böyle devam etsek ne güzel olur.